Aracın üstü full e, sinek dolmuş. Bir de şöyle sinekler uçuşuyor evlerimizin cam balkonlarında. Şöyle.
Hani Aynur, Aynur'u çok kabartmışlar. Aynur!
Hele kolonya çok pis yapıyor oğlum.
Gel gel bak sen göster.
Kanıyor yani.
Çok kaşınıyor abi. Abi hep su bile içinden çıkıyor oğlum, su su. Mahallede sivrisinek çok oğlum. Hep çocukları ısırıyor. Ee, ısırdığı yerde kabarıyor, içinden hep su çıkıyor. Ee, bu çocukları ne yapak? Kov da alıyor, ilaç da alıyor, hiçbir şey fayda etmiyor. Ee, bebeklerimiz evde var. Bebekler aynısı olmuş. Çocukları dışarı çıkaramıyoruz. İçeri bir cama atsan desen hava alsa o çocuklar yine aynısı oluyor. Hep ısırıyorlar. İlaçlama iki haftada bir ara sıra ya giriyor ya girmiyor. Her yer dolu. Hani biz hepimiz vatandaşız. Da dışarı çıkıyorsun, çocuklar içeride, kış boyu içerideydi. Hani sıkıldılar. E dışarıda bırakmasan, çocuklar hava almasa ne olacak? Hani öyle maddi durumumuz da yok, parklara gezmeye, tatillere gidelim. O da yok. E bir sokak, o da sivrisinek var, o da bırakmıyor.
Valla şikayetimiz ilaçlama olsa daha iyi olur. Her normalde geçen sene az buz da olsa her akşam ilaçlama oluyordu ama bu sene hiç görmedim. Sadece bir defa gördüm. Hani biz yetkililerden beklediğimiz o. Çocuklarımız yazık günah. Ee, artık havalar ısındığı için mecburi kendimizi dışarıya atacağız. Ama sineklerden dolayı hiçbir şekilde içeride o şey dışarıya çıkamıyoruz. Dere mesela yani bayağı bir berbattı. Hatta bir ara ben kendim de şikayet ettim. Geldiler, temizlediler. Bütün koku, bütün sinekler hem dereden geliyor hem çöpten geliyor. Her yerden geliyor yani. Yazık günah değil mi çocuklarımıza? Bize de yazık günah. Gidecek hiçbir yerimiz yok. Dışarıda oturamayacaksak, evimize kapanacaksak dışarının ne anlamı var ki yani? Akşamları balkona çıkıyorum. Vallahi billahi bütün kollarım, yani sırtım hep böyle kaşınıyor, sinekler sokuyor. Balkonumda bile oturamıyorum.
Genelde e, sivrisineğin soktuğu yerde kızarıklık, kaşıntı, yara, çok kaşımaya bağlı bir takım sekonder enfeksiyon dediğimiz oradaki derinin iltihaplanması karşımıza çıkabiliyor. Çoğu kişi de aslında sivrisineğin ısırdığı yerde yangı reaksiyonu tarzında kızarıklık çıkabiliyor ama bazı atopik bireylerde, alerjik bireylerde sivrisineğin ısırmadığı yerlerde de yaygın kızarıklık, kaşıntı, döküntü ortaya çıkabiliyor. Hatta bazı alerjik bireylerde bizim ürtiker dediğimiz kurdeşen benzeri reaksiyonlar ya da vücudun genelinde kızarıklık ortaya çıkabiliyor. Hatta bazen çok nadir görürüz aslında sivrisinek sokmalarında, çok sık görmeyiz, çok şükür ki görmeyiz ama e, bazen böyle anafilaktoid dediğimiz reaksiyonlar çok çok nadiren gelişebilir. O da e, en korktuğumuz reaksiyondur. İşte solunumun durması, dilin, solunum yolunun şişmesi, nefesin kesilmesi, tansiyonun düşmesi ve hastanın bayılması tarzında gider. O açıdan çok dikkatli olmakta fayda var ama e, sivrisinek sokmaları, özellikle son dönem sivrisineklerin cinsleri de farklı. Özellikle mesela geçen yıl Ades dediğimiz bir sivrisinek cinsi vardı. E, sivrisinek ya e, ısırmıyordu, resmen koparıyordu. Yani e, soktuğu yerde şiddetli yan, yangı, ağrı da yapabiliyor. Ona bağlı olarak da alerjik reaksiyonlar artabiliyor. Tabii bu e, alerjik reaksiyonlar arttığı zaman deride yara meydana gelebiliyor. Eğer ki rutin bir takım e, çözümlere rağmen geçmiyorsa, sivrisinek sokmasına bağlı alerjik reaksiyon geçmiyorsa, kızarıklık geçmiyorsa ya da vücutta yayılıyorsa mutlaka bize bir dermatoloğa başvurmakta fayda var. Veyahut da sivrisinek sokmasına bağlı sokulan bölgede deri yarası meydana geliyorsa, ateş, kızarıklık oluşuyorsa mutlaka bir dermatoloğa gitmesini de öneriyoruz.